Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatımda ilk defa takma tırnak kullanacağım. Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor ama yabancı YouTuber'ların parmaklarında takma tırnak görmeye çok alıştık. Ben de normalde tırnaklarımı uzun kullanmayı seviyorum ama sürekli oje sürdükçe baktım ki tırnaklarım güçsüzleşmeye başladı. Hatta bayağı milföy gibi kat kat ayrılmaya başlayınca buna bir dur diyeyim dedim ve AliExpress'ten bu takma tırnak setlerini sipariş ettim. Bunun içinde 500 tane var. Bunun içinde 600 tane var. Bu kendinden süslü bir set. Bir de böyle daha az sayıda olan şöyle bir set aldım. Neden bu kadar çok set aldım? Çünkü hepsinin uçlarının stili farklı. Bir tanesi oval, benim normalde kullanmayı sevdiğim stil. Bir tanesi daha badem uçlu dedikleri, uca doğru sivrilen, Türkiye'de çok fazla bulunmuyor badem tarzı takma tırnak. Bir tanesi de böyle köşeli olan, bugün bu köşeli olanı kullanacağım. Bütün bu takma tırnak setlerinin fiyatları 3 dolarla 5 dolar arasında değişiyor. Şimdi takma tırnak kullanırken ihtiyacımız olan şeyler. Öncelikle takma tırnak. <laughs> Yapıştırmak için yapıştırıcı. Ben bu yapıştırıcıyı gratisten aldım. Fiyatı 20 lira ile 25 lira arasında değişiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Takma tırnağı şekillendirmek için törpü, oje, ne sürmek istiyorsanız siz. Ojemizi süslemek için taş olabilir, simli oje olabilir. İçinizden ne gelirse. Taşları yerleştirmek için cımbız kullanacağım ben. Ojemi kurutmak için Flormar'ın oje kurutucusunu kullanacağım. Ojemi sürerken klasik bir French yapmak istemiyorum. Şimdi siz bu renkleri görünce muhtemelen öyle tahmin ettiniz. French fade dedikleri ombre efekti olan böyle ten renginden beyaza geçişli bir oje süreceğim bugün. Bu ojeyi sürerken şöyle bir sünger kullanacağım. Bu tüy dökücü kremden çıkan sünger. İsterseniz Scotch Brite kullanın, isterseniz böyle bir sünger kullanın, isterseniz makyaj süngeri kullanın. Benim bu süngeri kullanma sebebim bu süngerin birazcık daha gözenekli olması. Bu gözenekler ojeyi daha iyi tutuyor diye ve daha böyle göreceksiniz şimdi kullanırken. <laughs> En iyisi anlatmayayım, başlayayım. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle tırnak etlerimi ittiriyorum. İyice geriye ittiriyorum ki takma tırnağın sahteliği aşırı derecede göze batmasın. Şimdi parmaklarım için uygun olan takma tırnakları seçeceğim. Takma tırnaklarımızı tırnaklarımıza göre eşleştirdikten sonra çok heyecanlı. Yapıştırıcının paketinin arkasında diyor ki takma tırnaklarınızın iç tarafına bir miktar sürerek yapıştırın. Hatta kırılan tırnaklarınızı yapıştırmak için de kullanabilirsiniz diyor. Neyse bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi teker teker tırnaklarımı yapıştırmaya başlıyorum.
Bayağı ciddi bir yapıştırıcıymış yalnız. Şöyle bastırıyorum. <laughs> İlginç bir şey. Of, nasıl tutuyor var ya. Koyduğun anda sabitleniyor. <laughs> O yüzden biraz dikkat etmek lazım sanırım koyarken. Çıkarırken ne yapacağız acaba, hayırlısı. Vallahi hiç üzerinde cila sürün, onun üzerine yapıştırın falan gibi bir şey yazmıyordu. O yüzden böyle bir cahil cesaretiyle cila sürmeden tırnaklarımı yapıştırıyorum ama bayağı bildiğin Japon yapıştırıcısı gibi kokuyor bu arada. Dilerim çok zararlı bir şey değildir bu. Ay, gözlerden, ağızdan ve deriden uzak tutun yazıyor. Tırnağımıza sürüyoruz. Neyse, sürerken çok abartmayayım bari. <laughs> Of var ya, nasıl yapışıyor anlatamam. Evet, ilk elimi tamamladım. Çok uzun ya şu anda. O kadar uzun kullanmanın manası yok. Yani şu kadar falan. Ben bunu keseyim en iyisi. Çünkü ben böyle ne lens çıkarabileceğim ne bir şey. O yüzden ben bunu şöyle falan kısaltayım. Acaba bu makas işe yarar mı ya? Evet. Hepsini törpüledim. Yine biraz uzun ama takma tırnak takıyorsam birazcık da uzun olsun dedim. Flormar Full Color Nail Enamel Patience rengini alıyorum. Ne çirkinmiş. Biraz yoğun süreyim bari. Bunu beğenmedim. Ben bunu değiştireceğim galiba. Yol yol oldu yani. Hoşuma gitmedi. Şunu değiştireyim ben. Don't like it. Bunu sileceğim o yüzden. Bir de böyle somonumsu bir renk. Böyle olduğunu anlamamıştım. Ben daha daha bejimsi bir nude istiyorum. O yüzden şimdi bunu sileceğim. O zaman ne yapıyoruz? Şunu seviyorum normalde. Pastelin Bride rengi. Sephora'nınkinde çok benziyor renkleri. Yoksa bunu mu süreyim? Hadi bunu süreyim. Bu arkadaş birazcık kurusun. Ben de süngerimi alayım. Süngerimin ucuna beyazdan sürüyorum. Ve böyle böyle bastırıyorum. Ve yavaş yavaş yukarı doğru getiriyorum. Birazcık daha ilave edeceğim uçlara.
Ben bunu aslında koyu renk ojeyle yapmayı çok seviyorum, bu ombre efekti. Kırmızı oje sürüyorum mesela. Ucu bozulmaya başladığı zaman sürüyorum ucuna siyah, kırmızı siyah ombre yapmış oluyorum ama bu da hoşuma gitti. Değişik. Ve geçiyoruz cilaya. Bu Miniso'dan aldığım cila, çok memnunum. Hemen kuruyor ve parlak bir görüntü yaratıyor gerçekten. <laughs> Bence çok tatlı değil mi? Ben bu kum gibi efekti seviyorum, şu yukarıya doğru giden. Bu yüzden daha gözenekli bir sünger kullanmak daha işe yarıyor. Klasik bildiğimiz üçgen makyaj süngerlerinde çok fazla gözenek yok. Onlar daha belirgin olmayan bir ombre geçiş yapmak için iyi süngerler. Bu daha böyle karlı bir görüntü yaratıyor. Kurumasını bekleyeceğiz ve süslemeye geçeceğiz. Evet, ojem birazcık daha kurudu. Tam kurumasını bekleyecek kadar sabredemedim ama olsun. Şimdi artık süslemeye geçeceğim. Bunun için tabii ki sim kullanacağım ve taş kullanacağım. Bütün parmaklarımı süslemek istemiyorum. Ben süsleme yapacağım zaman dördüncü parmağı süslemeyi daha çok seviyorum. Gelişi güzel. Sim yerleştiriyorum. Tatlı oldu bence. Evet, bence tatlı oldu. Şimdi kamerayı kapatıp diğer elimi de yapacağım. Evet. Sonunda tamamladım. İşte böyle. Bunu da denemiş oldum. Çok pratik bir şey olmasa da sol elimin tırnağını taktıktan sonra sağ elime geçmeden önce lenslerimi nasıl değiştireceğim ben diye düşündüm. Çünkü bu uzun tırnaklarla gerçekten muhtemelen imkansız. O yüzden gözlüğe geçtim. Birazcık ellerime yapışkan bulaştı. Ama olsun, herhalde temizlenir suyla yıkadıkça. Yani tabii günlük kullanım için biraz fazla bir görüntü ama pazar günü bir yere gideceğim. Kısa tırnakla gitmek yerine böyle biraz süslenmiş oldum. Evet, dilerim hoşunuza gitmiştir. Dilerim size de yardımcı olmuşumdur. Evet, o zaman ne diyoruz? Eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.